Biraz uzun kelime-i şehadet. Siz kısasını biliyorsunuz. Buyurun. Eşhedü en lâ ilâhe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. E ben bunu kırk kere okusam bu sevap olmuyor. Ya kardeşim her faziletin ayrı. Bu iman kelimesi. Bunun da çok sevabı var. Abdestten sonra üç kere eşhedü en lâ ilâhe illallah dersen ananın doğurduğu gün gibi tertemiz çıkarsın diyor. Bak ilave yapmadım, zam da yapmadım. Üç kere eşhedü en lâ ilâhe illallah diyor. İbn-i Sünni'de geçer kaynağı. Büyük hadis kitabıdır. Orada yazdım. Ona bir şey demiyorum. Ama kırk milyon hasene meselesinde uzun bir rivayet var. Tarifi uzun. on bir kere on bir kere okuyor okuyor ezberlersiniz inşallah. Ezberlemeseniz de bakarak okursunuz. Ben bunu haftada bir bile sizin kırk milyon günah işleyemeyeceğinizi düşündüm ama belki çok günahkar olanlar fazla okusun. Sevabı fazla gelsin. Şimdi her gün okusan ne var? kırk milyon. Haftalık senin o zaman dört kere yedi. Ne ediyor? iki yüz seksen milyon mu ediyor? He? iki yüz seksen milyon ediyor. iki yüz seksen milyon! Bunlar hepsi mahşerde tartılacak. Tek tek bir haseneye muhtaç kalacak. Adam öyle bir duruma geliyor ki sevabıyla günahı denk. Adamın canı boğazına geldi. Neden? Ya bir günah fazla gelse cehenneme gidecek ya. Bu ne demek? Yanmak ne demek kardeş? Ölüm de yok. Yanıp da ölemiyorsun da. La yemutu fiyâ ve lâ yahya. Hayat da bulamıyorsun. Öyle acı çekiyorsun. Ölüm de yok. Ölsen kurtulursun belki. Bir günah fazla gelecek diye adamın canı boğazına gelmiş. Zaten o heyecanı dünyada yaşasa herkes ölür diyor. Ahirette ölüm olmadığı için ölmüyor. Çünkü o öyle bir heyecan ki. Ya bizim dünyada herif takımın maçı seyrederken gol atamadı diye kalp krizi geçiren var. Gol yedi diye de ölen var. Öyle mi? Sevinç gösterilerinde tezahürattan kalbi dayanamayıp ölen var. Üzüntüden ölen var. Yok mu? Var. E peki cehenneme girmek gibi bir tehlikede bir günah fazla gelirse diye bir endişede adam ölüm olsa orada çoktan ölecek. Ama ölüm yok. O zaman o paniği devamlı yaşıyor. Bu da ayrı bir sıkıntı. Bir de baktı ki denk geldi. Oh! Ama oh ama cennete de direkt giremiyorsun. Ne olması lazımdı? Ağır gelme şartı var. Sevap tarafını. E ben sana ne yaptım? Bu kadar dua yazdım. Kim öğretti bunları? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Her hadisin kaynağı var. Kafadan ben ne konuşayım? Ben diyemem ki şunu dersen bir sevap bile var diyemem ki. Ben Allah'ın vahyine muhatap değilim, ne bileyim.
Peki şimdi sen dünyada deseler ki şu kelimeyi okuyana şu numaraya da sesli mesaj gönderin. Hani herkes gelir okudum der. Şimdi nasıl olsa kolaylıkları çıktı. Oku sesli mesaj at bakayım. dört yüz kırk dört bilmem ne bilmem ne kırk dört kırk dört. E at şuraya. on bir kere o kırk bin lira. Ama ucu açık. Bir günde bile istediğin kadar okuyabilirsin. Her seferinde kırk bin lira deseler. Hepinize soruyorum. Kaç kere okursunuz? Hoca efendi ben uykuyu birkaç saat uyku yeter bana aslında. Normalde sekiz yetmiyor beyefendiye. Sabah namazı da yatakta gidiyor zaten. Ama ne olacak iki saat uyusan ya? Devamlı eşhedü en la ilahe illallah. Niye? Mesaj at. kırk bin, kırk bin, kırk bin. E, zarar mı gelir hoca efendi? Bir de yazlık alırız. E, paralar çok yığıldı. Oldun katır trilyoner. Ya hoca ne kadar para gelse gideri ona göre büyüyor ya. Şimdi de uçak aldım. Benzinine para yetişmiyor. Tabii özel uçak değil mi? Ya dünyanın en zengin adamına sor. En çok masraf onda ve parası yetmez. Daha çok kazanması lazım adamın. Üretmek lazım diyor. Proje üretin kardeşim diyor. Serveti yetmiş milyar dolar. Hala proje üretiyor herif. Ama benim gibi gariban hiç proje proje üretmesek de yiyoruz bir ekmek. Çünkü ne kadar artarsa o kadar sorun artar. Bize de para lazım. İşte televizyon kuruyoruz, ona lazım. Şuna lazım. Canlı yayın aracı alacağız, ona lazım. Lazım. Ama hizmete lazım. Benim şahsıma lazım değil o kadar. Bir ekmek yiyorum ben. Allah Teala hizmet yolunda versin fazl-ı kerem. Amin. Helal versin. Ama şimdi dünyalığa gelince sen efendim günde on bir kere niye üç dakika ede? üç dakika nedir hocam? Ben yani günde on beş saat falan eşhedü en la ilahe illallah çekebilirim. Allah için beş kere çek desen üşen. Para geleceğini bilse üşenmez. Nasıl iman? İşte böyle bir imanımız var. İmanımız eksiye gitmemiştir inşallah ama sıfıra yakın bir yerlerde dolaşıyor. Artıracağız bu imanı, kuvvetlendireceğiz. Ahirete görür gibi inanacağız. Ve bil ahiretihum yukinun. Bak ne buyuruyor? Ahirete yakinen görür gibi inanırlar. İnanırlar buyurmuyor. Yu'minun çok yerde var ama burada yukinun, görür gibi. E sen gördüğün bir şeyin karını, menfaatini nasıl tepersin? Gördüğün bir zararı göz göre göre yanmayı nasıl tercih edersin? O zaman, o zaman dönmen lazım kardeş. Dönüş yapman.